E, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak temel politikamız şehitlerimiz toprak altındaki ulu köklerimiz, gazilerimiz de Ulu Önder Atatürk Ebedi Başkomutanımızın belirttiği gibi e, yaşayan anıtlardır. Dolayısıyla şehitlerimizin ailelerinin ve gazilerimizin sorunlarıyla ilgilenmek her Türk vatandaşının temel asli görevidir. Ancak günümüzde hala şehit ailelerimizin ve gazilerin sorunları devam etmektedir. Ben kısaca size Çalıştay süreci hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu çerçevede şehit ailelerinin ve gazilerin sorunlarını tespit etmek, tespit edilen e, sorunlar üzerinde kamu yararına çalışan dernek ve vakıflar ile istişarelerde bulunmak, bir yol haritası belirlemek ve düzeltici tedbirleri tespit etmek ve mütakiben ilgili kurum kuruluşlara bildirmek üzere on iki on üç Haziran tarihlerinde sizin de belirttiğiniz gibi İstanbul'da bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştayın ismini Şehit Aileleri ve Gaziler Çalıştayı, ayrıca Kahramanlara Vefa Çalıştayı olarak belirledik. Çalıştay öncesinde üç aylık bir hazırlık süreci yürüttük. otuz sekiz il ve ilçede kırk bir dernek ziyareti, seksen beş hane ziyareti yaptık. İlgili sivil toplum kuruluşlarıyla istişareler gerçekleştirdik. Diğer devletlerin, özellikle diğer devletlerin bu konulardaki uygulamalarını inceledik ve Türkiye'ye nasıl adapte edilebilir, nasıl uygulanabilir yönünde kararlar verdik. Çalıştay'a kamu yararına faaliyet gösteren Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit ve Dul Yetimleri Derneği, Türkiye Muharip Gaziler Derneği, Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı Genel Başkanları ile doksan beş şehit ailesi ve gazimiz iştirak etti. Ayrıca Malul Sayılmayan Gaziler Derneği ve Terörle Mücadele Gazi Sayılmayanlar Derneği Genel Başkanları ile Çalıştay'da teslim edildi, te-, temsil edildiler. Bu çok önemli çünkü terörle mücadeleye yaralanıp gazi sayılmayan arkadaşlarımız, kahramanlarımızın sesi ilk defa bu Çalıştay'da bu şekilde gündeme getirildi. Umarım mütakip dönemde de onların haklarına yönelik düzeltici tedbirler alınır. E, Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı, bu da devletimiz tarafından kurulan bir vakıf, Çalıştay'a davet edilmiş ancak katılım sağlamamıştır. Neticede üç tane dernek ve vakıf ile iki tane terörle mücadelede yaralanıp gazi sayılmayanlara ilişkin e, dernek Çalıştay'a davet edildi ve katılım sağladılar. Dört oturum halinde yürüttük Çalıştay'ı. Tüm katılımcılara soru cevap hakkı tanıdık. Her konu üzerinde detaylı tartışmalar, karşılıklı tartışmalar, istişareler yapıldı. Burada şunu belirtmek istiyorum. Özellikle şu ana kadar mağdur edilen en büyük kesim olan erbaş ve er aileleri ile gazilerimizin sorunları başta olmak üzere tüm katılımcıların yıllardır çözümünü beklediği hukuki tanımlamalar, özlük hakları, istihdam, sağlık hizmetleri, çocuklarının eğitimi, Ö T V muafiyeti, kira desteği, sosyal tesislerden yararlanma, terörle mücadelede yaralanmış gazi sayılmayan personelin durumu, yerel yönetimlerin sağladığı destekler gibi yirmi sekiz farklı konuda istişarelerde bulunduk. <clears throat> Önceki yıllarda farklı kurum ve kuruluşlar tarafından şehit ailelerimiz ve gazilerimizin sorunlarına yönelik çeşitli çalıştaylar yapıldı. Ancak bunların hiçbirisi kamuoyuyla paylaşılmamıştı. Biz raporumuzu bugün basın kuruluşlarına ve ilgili bakanlıklara, işte Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımıza ileteceğiz. Çalıştay sonucunda ortak anlayışla tespit edilen öneriler bizce bir an önce hayata geçirilmelidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yasal düzenlemelere ilişkin çalışmalarımıza başladık. E, hedefimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girmeden önce konuyla ilgili yasal düzenlemeleri Yüce Meclis'e sunmaktır. Orada bütün e, siyasi partilerden bu konuda destek bekliyoruz. Bu konuda da belirtilen yol haritası üzerinden tüm çalışmaları takip edeceğiz. Bu ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin şehit aileleri ve gazileri bir taahhüdüdür. Burada belirtilen bütün hususların iktidara geldiğimizde eğer o döneme kadar yerine getirilmezse bizim tarafından yerine getirileceğimizi bir kere daha taahhüt ediyorum ve beyan ediyorum. Bu vesileyle Kıbrıs'tan bahsettiğiniz için onu ifade ediyorum. E, malumunuz yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü. Biz de bu büyük zaferin ellinci yılı anısına bin dokuz yüz yetmiş dörde atfen sembolik olarak yüz yetmiş dört tane muharip gazimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ağırlayacağız ve beraber törenlere katılacağız. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Yani bu Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanlığı'nın Emniyet Şehit Aileleri Teşkilat Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı EMŞAV'ın e, ufak bir hatırası, Çalıştay hatırası. Burada da Harp Malulü Gaziler ve Şehitler Dul ve Yakınları Derneğimizin